Sezer Kılıç, Marmaris Muhtarlar Derneği'nin yeni başkanı seçildi. Haber, Kamera, Temel Irmak. Olağan Genel Kurulda birlik ve dayanışma mesajları öne çıktı. Marmaris Muhtarlar Derneği'nin iki bin yirmi beş yılı Olağan Genel Kurulu, yirmi yedi Eylül Cumartesi günü saat on dört sıfır sıfırda Elegance Otel'de gerçekleştirildi. Genel Kurul, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Divan Başkanlığına İçmeler Mahalle Muhtarı Ali Demirtaş seçilirken, yirmi dokuz üyeden yirmi ikisinin katıldığı genel kurulda Çamlı Mahalle Muhtarı Sezer Kılıç, Marmaris Muhtarlar Derneği'nin yeni başkanı oldu. Katılımın yoğun olduğu toplantıda birlik ve dayanışma mesajları öne çıktı. Yeni yönetim, muhtarların yerel yönetimlerdeki rolünü güçlendirmeye ve mahallelerin sorunlarına çözüm üretmeye yönelik projeler geliştireceklerini açıkladı. Genel Kurula İlçe Kaymakamı Nurullah Kaya, Belediye Başkanı Acar Ünlü, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Berker Dongul, Muğla Büyükşehir Belediyesi Muhtarlık İşleri Daire Başkanı Havva Atabey, Muğla İli Muhtarlar Federasyon Başkanı Hayrettin Akay, C H P İlçe Başkanı Ömer Bozdemir, M H P İlçe Başkanı Onur Ünver, Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Ali Kantar, Kent Konseyi Başkanı Hakan Öner ve çok sayıda muhtar katıldı. Seçilen yönetim listesi: Başkan, Sezer Kılıç. Başkan Yardımcıları, Ünal Yıldız, Yusuf Selçuk. Sekreter, Özlem Mumcu. Sayman, Erman Güvenç.
Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Ben Muğla Marmaris Saray Mahalle Muhtarı Gülizar Bekbak. Bu mahallenin muhtarıyım. Bu güzel günde biz onlara ettiniz Sayın Başkanım. Bütün başkanlarımın ismini sayamayacağım. Çok fazla geldi ama yapacak bir şey yok. Hepinizi ayrı seviyorum. Bütün muhtarlarım. Ay günümüz kutlu olsun inşallah. Ama aramızda çok eski bir muhtarımız var. Perihan Şensezer. Marmaris'in ilk bayan muhtarıdır. Bilgisayarı getiren muhtardır. Sayın Komutanım, hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim hepinize.
Sayın Belediye Başkanım, kıymetli sivil toplum kuruluşu, değerli pro, değerli protokol, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Marmaris Muhtarlar Derneğimizin genel kurulunda bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim. Muhtarlık devletin halka, halkın devlete en yakın köprüsüdür. Bizler mahallelerimizde yaşayan her bir vatandaşımızın derdini, talebini ve sevincini en yakından bilen insanlarız. Bugün burada bu sorumluluk bilinciyle bulunmaktayız. Derneğimizin amacı muhtarlarımız arasında dayanışmayı arttırmak, ortak sorunlara birlikte çözüm aramak ve halkımıza daha etkin hizmet sunmaktır. Hepimiz biliyoruz ki Marmaris gibi dünyanın incisi, Türkiye'nin gözbebeği bir ilçede görev yapmak ayrı bir onur ve ayrı bir sorumluluktur. Bu vesileyle bizlere her zaman destek olan başta Sayın Kaymakamımıza, belediye